Siz nasıl görüyorsunuz ekonomik gidişatı abi? Memnun muyuz?
Vallahi ekonomik gidişatımız iyi değil. Değil tabii.
Neden abi?
Ya görüyor musun milletin yani 7,5'la kaç para şey yapacak? Ev kiraları olmuş 10 bin lira.
Ama memnun olan da var.
Vallahi onların tuzu kuru olanlar onlar.
Şimdi dün müydü? Yani 7,5 emekliye fazla diyordu bir abi burada.
Ya onlar söylüyorlar. Onların yan gelirleri vardır da onlar öyle söylüyordur. Yan geliri olmazsa şey yapmaz.
O yüzden rahat. Şimdi aslında dediğiniz gibi birçok insan ekonominin pek iyi olmadığını kabul ediyor. Ama neden ekonomi kötü? Buradan çıkamıyoruz.
Ya baştakilere sormak lazım ona.
Dış güçler falan,
Ya ne alaka ya dış gücü ya. Hepsi iç güçlü.
yani hükümetle alakalı diyor.
Tabii canım.
Ya ama hükümetleri de biz.
Sen her şeye zam yaparsan, milletin cebinden parasını alırsan ekonomi nasıl iyi olacak? Ha benzine geçen gün de gene bir sürü zam geldi. Mazot da 40 lirayı geçti.
Ama biz seçiyoruz hükümetleri abi. Yeni bir seçim yaptık biz.
O koyunlar seçiyor onu. At gözlüğünü takanlar seçiyor.
İşte %50'den fazla oy verildi.
İşte at gözlüğünü takanlar seçiyor.
Demek ki ülkenin %50'sinden fazlası memnun mu diyeceğiz abi?
Değil, aynısı değil işte. Yan şey olanlar, çıkarı olanlar.
Ne olacak memleketin hala böyle?
Bir kuru kutu yemeğe 500 kilo kömüre veriyorlar. Ha ben bak Alaşehir'de oturuyorum. Tren geçiyor önümden. Soma'dan her gece kömür dolu trenler gidiyor. Her gece. Hem de böyle iki makineyle, üç makineyle gidiyorlar. Çünkü rampa çıkıyor, üç tane makineyle çıkıyor ki orayı tabii her vagon 40 ton. En azından 20 tane vagon var arkasında. Düşün yani, sen hesapla. Nereye gidiyor bu kömür?
Nasıl görüyorsunuz ülkenin geleceğini abi?
Vallahi zor, biraz iyi değil yani.
Size de umut yok.
Yok.
Herkes böyle söylüyor.
Umutu yok yani. Her şey almış başını gitmiş. Ha ben Alaşehir'den buraya geliyorum. Önceden de 50-60 liraya geliyordum. Şimdi 400 lira bilet. Abi şimdi döneceğim. Belki de mazota zam geldi diye ona da yaptılar zamı.
Var mı sizin eklemek istediğiniz bir şey abi?
Oldu, sağ olun. Yok bir şeycik, sağ ol.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Hadi iyi.
Görüşmek üzere. Abi ekonomiye dair konuşuyoruz. Sokaktaki vatandaş ekonomik gidişatı nasıl değerlendiriyor? Bunu araştırıyoruz. Siz memnun musunuz?
Yani bir yere gidip oturuyorsun, bir yemek yediğin zaman gerçekten yani bilmiyorum buradaki halk nasıl geçiniyor, ben şaşırıyorum ya.
Siz euro dolar bozdurduğunuz halde bu durumda öyle mi?
Yani o yemin ediyorum bak bin İsviçre frankı bozdum.
Zorlanıyor.
30.400 lira verdiler bana. Şu anda 31.500 olmuş.
Evet, 1000 lira fark.
Hesap et yani 1000 lira fark ediyor. Yemin ediyorum 5.000 lira kalmamış bende. Yani bu 9 gün içerisinde. Ay, ne bileyim ya ama gidiyorsun arkadaş yani en basit bir şey ne diyeyim, bir çorba 70-80 liradan aşağı değil.
Neden böyle oluyor abi? Bizim paramız neden bu kadar değer kaybediyor?
Bir kahve 40 lira. Tamam her yer aynı değil ama yani ben hayret ediyorum yani gerçekten halk nasıl geçiniyorsa ben şaşırıyorum yani. Aldığı asgari ücret 11.500 lira. Arkadaş bir ev kirası olmuş 15.000 lira.
Gurbetçiler biz de geçinemiyoruz Avrupa'da diyorlar abi.
Ya yalan söylüyorlar. Yani biz nasıl geçinemiyoruz? Yani arkadaş ben orada benim ekonomim, benim gelir giderim sosyal hesaplıyor.
Evet.
Sosyal hesaplıyor. Eksiğim varsa üstünü tamamlıyor, bana veriyor. Ceryanını yardım ediyor, suyunu yardım ediyor, kiranı yardım ediyor. Her şey yardım ediyorlar yani. Yani niye yalan söyleyeyim? Yani ben daha evvel de konuştuğum zaman her şeyi veriyorlar yani.
Evet.
Yardım ediyor. Yardım ettikten sonra ben niye kendimi böyle Böyle yapayım ki yani dilencilik gibi mi yap?
Biz de hükümeti seçiyoruz. Yeni bir seçim yaptık abi. Biz oy verdik.
Ya ne veriyor?
Devam dedik yani.
Tamam ne veriyor? Oyunu aldıktan sonra belki 1-2 kilo bir şey verir mesela halka verir ama sonra ne veriyor halka?
Demek ki insanlar memnun mu?
Ya hiçbirisi de memnun değil, yemin ediyorum hiçbirisi memnun değil ama memnunuz diyorlar yani.
Yani seçimlerimizi
Ne yöndense, ne için öyle söylüyorlarsa ben de şaşırıyorum yani. Yani neyin memnun, nerede memnunlar yani? Ya hangi çalmayan var mı yani? He?
ne olacak memleketin hali abi? Hep söyleriz ya.
Valla memleketin hali düzelecekse bir demokrasiyle düzelir. Hani bu işçilerin yumruğu var ya, güç birliği yaparlarsa düzelir. Yoksa düzelemez yani. O der ki bana dokunmayan yılan bin yaşasın der. Biliyor musun?
Ama mesele o işte. Sokakta bile insanlar görüş ayrılığına düştüğü zaman birbirine giriyorlar burada. Biz
İşte o geri zekalılıktır yani. Yani herkesin durumu bellidir. Arkadaş bu gençlere bak yani. Adama bak yani adamın mesela o birine o birine mesela insanlara bir bak. Adamın cebinde parası yok diyor kibarlıktan şeyden. Hani diyorlar yani kibarlık yapıyorlar ya onu diyorum yani. Adam diyor ki diyor var diyor. Yok bir şey yok evde yok ama diyor var diyor. Ama öyle olmamalı ya öyle halk öyle olmamalı yani bu halk karın ha yani karın doyurmayla günden güne diyor işte bir soğan ekmek yediği zaman yine Allah'a şükür diyor.
karın doyurmayı biz galiba yaşam.
Tamam Allah'a şükür. Karnım açsa ben neye şükür edeyim ya? He? Ben daha evvel de söyledim. Burası tamam Türkiye cennet ülkedir. Ben açsam cennette ne işim var ya? Cennette benim karnımı doyurmadıktan sonra cennette ne işim var ya?
Şöyle bir durum var abi. Yurt dışında da gurbetçiler oy kullanıyor biliyorsunuz. Şimdi bakıyoruz oradaki gurbetçiler mevcut iktidara oy veriyorlar AK Parti'ye ama orada da seçim yapıyorlar. Orada sosyalist partileri destekliyorlar daha çok. Bunun sebebi ne olabilir?
Bak ben size söyleyeyim. Yemin ediyorum orada Milliyetçi Hareket Partisi taraftarları sosyal demokratlara oy veriyorlar. Sosyal demokrat işte sol partiye veriyorlar. Buraya geldiler <laughs> milliyetçidir orada oraya gittiler mi demokratlar ya. Yani böyle olamaz ya. Yani şey yaptığın zaman yani insan şaşırıyor yani. Yani tamam orada da oy kullanıyorsun arkadaş. Bir gün şimdi ben gelmeden önce bugün bak ayın 22'sinde parlamenter seçim vardı İsviçre'de. Bir insanı göremezsin. Hiçbir şey mektup sana evine geliyor. Diyor ki diyor bu isimlerdir. Hangisini istiyorsan işaretliyorsun. Posta kutusuna bedavadır zaten. Posta kutusuna atıyorsun, gönderiyorsun.
Miting yok.
Hiç miting diye hiç kimseyi görmüyorsun ya. Yani olacak şey değil. Burada şimdi yarın o bir gün yine belediye seçimleridir. Kornalarla bilmem megafonlarla buraları dolduracaklar. Bayrakları şey yapacaklar. Mitinglere gittikleri zaman o bayrağa da kurban olsunlar. Şeye sallıyor ondan sonra miting bittikten sonra yere atıp üstüne basıp geçiyorlar yani. Olacak şey mi ya? Yani böyle milliyetçilik böyle şey olur mu? Böyle yani vatanseverlik böyle de değil yani. Eğer bugün ben mesela eğer bu vatanı sevmeseydim ne işim var burada?
Amerika'ya da vizesiz giderim. Bilmem Avrupa'nın hangi ülkesine istersem giderim. Yine geliyoruz diyoruz ki bak aynı dili konuşuyoruz. Diyoruz ki gelip işte vatanımıza gelelim. İşte halkımızla yani yiyeceği, içeceği, giyeceği her şeyini burada yapalım diyoruz. Ama işte bizi anlayan yok yani.
Peki gurbetçiler şey diyor ya, Türkiye'ye gelmek istiyoruz da işte kurulu düzenimiz var, gelemiyoruz diyorlar.
Yalan söylüyorlar.
Gelmez.
Şimdi ben desem ben geleyim, geleceğim, yalan söyleyeceğim.
Ya bu şartlar altına gelmek istemezsiniz.
Yani hiç gelmem. Açık söyleyeyim yani. Arkadaş ben dedim ya 1000 İsviçre frankı bozdum. 9 gündür yani otel mutel hariç ha.
Evet.
Yemin ediyorum 3000 kalmış mı kalmamış mı? Yani bilmiyorum yani. İster inanın ister inanmayın. Ben gidip de öyle bilmem lüks bir yerde oturup da yemek de yememişim yani. Yani insan şaşırıyor arkadaş ya. Halka ne diyeyim yani, halka Allah sabır versin yani.
Abi merhabalar, sizin de görüşlerinizi alalım. Ekonomik gidişatı soruyoruz insanlara. Memnun muyuz abi vatandaş olarak gidişattan?
Berbat.
Neden öyle dedik abi?
Vallahi ben emekli bankacıyım. Berbat olduğunu eğer şu dünyada göremeyen, ülkede göremeyen bir kişi varsa Aziz Nesin'in dediği gibi bu millet salaktır. Salak demeyeyim de eğitimsiz diyeyim. Eğitim diye bir şey.
Şimdi abi biz daimi olarak sokaktayız. İnsanlarla konuşuyoruz. Haline memnun olan insanları da gerçekten görüyoruz. Yani memnunum diyen.
Kaç kişi? Tahmininize göre. Siz röportaj yapıyorsunuz.
Yani bunu
Kaç kişidir?
birçok insan ekonominin aslında kötü olduğunu kabul ediyor. Dediğiniz gibi doğru, çok fazla yok. Ama işin içine ekonomi neden bu durumda? Bu girdiği zaman, bunu tartışmaya başladığımız zaman işin içinden çıkamıyoruz. Dış güçler yapıyor diyorlar.
Neden çıkamıyoruz ki? Dış güçler diye bir şey yok.
Esnaf yapıyor diyorlar.
Ben idare etmedim ki şimdiye kadar. İktidarda kim vardı? Belirli bir parti. Bu CHP'de olabilir, AKP'de olabilir. AKP. AKP'nin maliye uzmanları kimdi? Mehmet Şimşek değil miydi?
Şu an o.
Mehmet Şimşek'i niye kovdular? Git dediler. Kovmadılar da git dediler. Neden getirdiler?
Yolsuzlukla falan suçlandı.
Ya her şeyle suçlandı. Şimdi Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız okulda okumaya gittiğinde yahut da İstanbul İl Başkanı olduğunda ne gösterdi? Parmağındaki yüzüğü, ayakkabısını. Neredeydi? Kiradaydı. Kasımpaşa'da. Şimdi dünyanın belirli zenginleri içerisinde gözüküyor. Çocuklarının gemileri hariç. Gemicikleri diyelim artık. Servetini bilen yok.
Konuştuğumuz zaman diyoruz ki evet bu bir gerçek. Bugün iktidar, ekonomi onların elinde, iktidarın elinde, hükümetin elinde.
Evet.
Ama yeni bir seçim yaptık biz. Şimdi seçim sonuçlarına bakıyoruz. 20 yıldır devam eden bu düzene devam dedik ülkece biz. Bunu nasıl değerlendireceğiz?
Ben size şu kadarını söyleyeyim. Rahmetli Fakir Baykurt'un bir röportajı vardı. Zamanında Demokrat Parti Eskişehir Milletvekili, bu meclis zabıtlarında da var. Demiş ki benim bindiğim eşek halk için söylüyor. Düşünebiliyor musun? Demokrat Parti Eskişehir Milletvekili. İnanmayanlar meclis zabıtlarına bakarlar. Benim bindiğim eşek benden akıllı olmamalıdır. Akıllı olursa beni düşürür.
Bunu halk için söyleyen bir milletvekili olursa, zamanında Kayseri milletvekili herkes ben de istiyorum, ben de istiyorum. Liman yapılması konusunda <laughs> millet başlamış gülmeye. Kayseri'ye liman yapılır mı? Bizim böyle seçtiğimiz kişiler var. Ben belirli bankacıyım, belirli bankanın ve üst yönetiminden emekliyim ama şimdi halka soruyorsun ya neresi?
O zaman eğitimsizlik diyoruz, öyle mi?
Eğitimsizlik. Kaç tane Milli Eğitim Bakanı değişti? Yok.
Sayısını bilmiyorum abi.
Köy enstitülerin kapanış nedenini bilen var mı? Okumuyor halkımız. Neden? Hasan Ali Yücel döneminde Milli Eğitim Bakanı onun döneminde çok iyiydi de eğitim sistemi seneler sonra niye kötü oldu? Öğretmen okulları niye kapatıldı diyen yok. Evvela köy enstitülerinden başlıyor. Atatürk, çok özür diliyorum, büyük liderimiz salak mıydı? Köylü milletin efendisidir. Köylü kaldı mı? Ben köylü çocuğum. Ben diyorum ki topraklarımı ekmeyeceğim ya. Ektiğim zaman şey yapamıyorum ki. Ladasa bırakıyorsun, sürdürüyorsun, ikilettiriyorsun, dikerken, ekerken tekrar şey yapıyor. Niye ekecek? Yok, şey yapmıyor ki.
Şimdi bugün baktığımız zaman aslında işte bütün şehirlere, ilçelere üniversite açıldı ve her yer üniversite mezunu.
Kazanmıyor.
Ama birçoğu da işsiz.
Kaç tane profesör var? Hayır, bu işsizini boş ver. O üniversitelerde o eğitimi verebilecek kapasitede profesör var mı? Var mı? Bu her tarafa şey açılmış.
Profesörlük bakanlıkta satılıyor artık.
Abi, Boğaziçi kaçıncı? 150. sırada 651. sıraya düştü. ODTÜ bilmem kaçıncı sıradan 801.
500, ilk 500'e giren üniversite yok.
Yok. Ne diyorum bak. 150. sıradan 600 küsürüncü, ODTÜ 801. sıraya düşmüş dünya sıralamasında. 100 üniversite içerisinde üniversitemiz yok.
Konuştuğumuz zaman bugünü ve geçmişi konuşuyoruz abi. İşte üniversite eğitim diyoruz. Bugün gençlerle konuşuyoruz biz. Gençlere geleceğimiz diyoruz. Ama birçoğu da yurt dışı hayalleri kuruyor gençlerin. Şöyle geleceğe baktığımızda ne görüyoruz?
Ben geleceği gören bir genci göremiyorum bir defa. Geleceğini görebilen genci göremiyorum. Benim oğlum jeofizik mühendisi ama inşaatçı. Kızım fizik öğretmeni. Fizik öğretmen tayini çıkıyor mu? Çıkmıyor. Torpil olması lazım. AKP'de çok, çok büyük dayısı olması lazım. Fizik öğretmeninin tayini yok. Coğrafya öğretmeninin tayini yok. Çıkarsa matematikle Türkçe öğretmeninin tayini. O da biraz tanıdığı varsa. Dayısı olacak. Üniversitenin olması bir şey ifade etmiyor. O üniversitede o öğrenci yetiştirebilecek prof yahut da öğretim üyesi olması lazım. Başka bir şey yok. Türkiye ne olacak diye sorarsanız ben diyorum ki Sonumuzu Allah hayır eylesin. Benim emekli maaşım yani bazı emekli arkadaşlara göre yüksek. Öyle olmasına rağmen ben şükretmiyorum. Şükredersem Allah'ıma şükrederim. Tayyip'e değil. O benim paramı o vermiyor. Bizlerden kesilen emekli sandığına yatırılan paraları, emekli sandığı batmış. Ya orayı idare eden kişi, İş Bankası'nın emekli sandığı niye batmamış? Benim emekli olduğum bankanın banka sandığının arkasında banka yok, kar ediyor. Emekli sandığı yahut da SSK niye kar etmiyor? O kadar yerleri var. Kiraya sen dayına verirsen, öbürü amcasına verirse orası SSK batar. Diyorum bak, örnek gösteriyorum.
10 liralık yeri 1 liraya veriyorlar kiraya.
Ha, İş Bankası'nın emekli sandığı neden kar ediyor? Ben Eskişehir Bankası'ndan emekliyim. Benim sandığım kârda. 22 senedir de banka yok arkamızda. Öyle olmasına rağmen orayı çalıştıran iyi bir müdürümüz var. Teşekkür ediyorum. Ha, zamanında şunu da söyleyeyim. Bu bankalardan, özel bankalardan, özel sandıktan emekli olanlar Türk vatandaşı mı değil mi? Ben size sorayım sadece. İş Bankası'nda çalışan yahut da 19 tane özel sandıkta çalışanlar Türk vatandaşı değil mi? Ben de kesilirken en tavandan alıyor ve hazineye yatırıyor. Vergiyi benden almıyor mu? Alıyor, yatırıyor. Bayram ikramiyesi geçen yıla kadar bizler bayram ikramiyesi alamadık. Özgür Özel Bey, diğer partilerin yöneticileri işte verilmesi lazım diye bunları da söylemesi lazım. Böyle bir kanunsuz ülkede yaşayan ne demeli ya?
Umut yok diyorsunuz. Şimdi yerel seçimler var önümüzde.
Ben şu anda konuştuğumda belki zamanında organize suçlara gittiğim gibi eğer yayınlanırsa, yayınlanmasa da hatırım kalır sizin için.
Yayınlarım ben abi.
Yok, hiç fark etmez abim. Ben öyle organize suçlara bilmem nelere çok gittim suçsuz yere. Hiç fark etmez.
Dediğiniz gibi sokakta da insanlar gerçekten konuşmaya çekiniyor.
Hiç korkmuyorum bak, ne diyorum, belki bir saat sonra alınacağım. Ya usturuplu da konuşmuyorum ya, ben bu ülkeyi nasıl soydularsa çıkarmaya çalışıyorlar ama insan üryan kaldıktan sonra zor. Kilot da giydiren zor olur, atlet de giydiren zor olur.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu yayınlarınıza devam edin yeter.
Gidişatı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Memnun musunuz ekonomik gidişattan?
Ekonomik inşa, ekonomik gidiş.
Evet, evet.
Şimdi soru sorduğun kişilere bir baksana, ekonominin esini bilmiyor ya.
Ne yapalım abi? Test mi yapalım yapmadan önce? Bilemedik.
Ekonomisinin esini bilmeyen adama soru sorulur mu?
Siz biliyorsanız gelin bilgilendirin bizi abi.
Güzel kardeşim.
Onun da ona göre ekonomisi vardır ya. Niye insanları aşağılıyorsun ki?
Bırakın abi, ne ekonomisi Allah aşkına ya.
Ya takım elbiseyi giymeyle kendini bir şey mi oldun zannediyorsun?
Hikaye, hikaye, hikaye.
Niye? Onun da ona göre ekonomisi vardır.
Hepsi hikaye.
Onun da bir beyni vardır. İnsanları küçümseyemezsin sen.
Hepsi boş.
Neyse.
Çok memnunuz.
Çok memnunsunuz. Nasıl memnunsunuz gerçekten abi?
Sürünerek.
Sürünüyor muyuz? O derece mi?
O derece.
Ne bunun sebebi abi peki?
Bunun sebebi idarenin bozuk olması.
Yani dış güçler falan diyorlar ya, ondan sonra.
O iç güçler bunu yapan.
Biz seçiyoruz bizleri yönetenleri abi. Yani yeni bir seçim yaptık.
Biz seçiyoruz da iyi seçemiyoruz.
İyi seçim.
Sen seçiyorsun, ben seçemiyorum.
Ülkenin %50'sinden fazlası oy verdi ya seçimlerde.
Demek ki Biraz da din istismar ederekten kullanıyorlar.
Evet.
Dinden biri devletçiliğin başına oturmuş, milliyetçiliğin, biri de dinin üzerine oturmuş ve ikisi devlet idare ediyor. Maalesef memleket bataklığa gidiyor. O kadar kötü.
Ne olacak peki memleketin hali abi?
1919'da bu vatan kurtulmuş. 23'te fabrika kurulmuş, her şey yapılmış. Bugün onların hepsi satıldı. Memleketin adamı fabrika satılmaz. Eskiden fabrika şöyle satılırdı. Satılmazdı. %49'u verilirdi, %51'i devletin elinde kalırdı. O fabrikayı satamazdı. Şimdi adam yerini yurdunu satıyor. Daha biraz önce televizyonda gördüm. Biraz önce televizyonda izledim. Askeriye boşaltmışlar askeri yerlerini. Onlara 16 bin dönüm, 16 bin dönüm yeri işgal edilmiş, ranta peşkeş çekilmiş. Ben bu şekilde gidiyorsa hayır olmayacak.
Var mı çocuklarınız, torunlarınız abi?
Her şey var.
Nasıl görüyorsunuz onların geleceğini?
Ben onların geleceğini nasıl göreceğim? Ben lise mezunuyum. Onlar iki tane çocuğum vardı. İkisi de üniversite mezunu yaptım ben onları. Ama bugün ben şuradan oraya gezmeye gidiyorum. Yayan gidiyorum. Adam dışarıdan geliyor. Dışarıdan geliyor burada bir ay, iki ay geçinip gidiyor. Ben emekliyim, oraya anca öğrenebiliyorum işte. O bunu hak ediyoruz demek ki. 30 milyon kişi yardıma muhtaç geçiniyor. O adam mecbur 30 milyon ona verecek. Bunun başka çaresi yok.